Lan nereye attık? Bir tanesini yanlış yere attık ya. Her neyse tamam. Önemli değil. Bakın şimdi şu arkadaşa şöyle yandan bir füzeyi sallayalım. O beni fark bile etmedi. bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir patladı, evet. Selam dostlar. Bu videomuzda harika bir uçakla oynayacağız. F yüz dört S TAF uçağı ile oynayacağız dostlar. Bu uçağı benden oynamamı çok istemiştiniz. Bir anket yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Ya da görenler vardır, görmeyenler vardır. Toplulukta bir soru sordum. Hangi uçağı oynamamı istersiniz diye. Ben de dahil birçok kişi F yüz dört varyantlarını istedi. Ben de hangisi en uygun olur diye düşündüm ve F yüz dört S TAF uçağını seçtim dostlar. Bu uçağımız bize çok tanıdık bir uçak. Zaten Türk Hava Kuvvetleri'nin uçağı. Şu an İtalyan ağacında premium olarak bulunuyor. Ya oyuna bir tık geç başladım. Bir telefonla bir arkadaşa mesaj atıyordum. Geç başladım. O yüzden biraz şüphelendim. Acaba base bombalayabilir miyim? Benden önce gidecek olur mu diye. Ama büyük ihtimal yok galiba. Bakayım, yok, evet. Gidip base'i ben bombalayacağım ilk başta. Hatta şurayı da şöyle işaretleyelim. En köşeye gidelim dostlar. Ney? <laughs> Oğlum reddetmeyin. Bombalayacağım ama dostum. Sukhoi sen mi bombalayacaksın orayı? Tamam. Sen bombala, ben de şurayı bombalayayım o zaman. Dostlar, uçağımızın şu an altında beş adet A I M dokuz P füzesi var. Bir de dört adet Blue bir füzesi var. Aslında Blue bir füzeleri özelliği şudur dostlar. Yanıcı bombalardır. Yanıyor bunu attığımız zaman. Ekstradan bir nokta iki Mach'ta atabiliyoruz. Yani şu hızda sallayabiliyoruz bombaları. Diğer normal bombalara göre eksi özelliği ise, bir dakika şurayı bir bombalayalım. Heh, tamam, gözüktü. Bakın daha aşağı gidiyor, görüyor musunuz? Attığım an zaten bura patlayacaktır. Hop. Evet, bıraktım hepsini. Şöyle dönelim dostlar. Lan nereye attık? Bir tanesini yanlış yere attık ya. Her neyse tamam. Önemli değil. Bakın dört tanesi tam bir base'i alıyor. Bir tanesini yanlış yere fırlattığımız için alamadık. Şimdi şu A altı E'ye bir adet füze sallayacağım dostlar. Füzemiz de ortalama üç kilometreden rahat bir şekilde vuruyor. Bakın şimdi şu arkadaşa şöyle yandan bir füzeyi sallayalım. O beni fark bile etmedi. bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir patladı, evet. Gördüğünüz gibi önce base bombalıyorsunuz. Bu uçağın oynama mantığı budur. Önce base'i bombalıyorsunuz. Ondan sonra dönüyorsunuz.
İnsanlarla fight atıyorsunuz. Mesela şu Mirage'e dön dönmemek arasında kararsız kaldım. Bu da çok hızlı gidiyor gerçekten. Ama döneceğim. Uçakla bayılmak da ilginç. Bakalım. Evet, bunu da vurduk. Bu da patates oldu. Güzel ya, bu uçakla oynamak zevkli. Bir de base'i alabilseydik çok daha güzel olacaktı. A ona fazla bulaşmak istemiyorum aslında. A onun önden de füzeleri var. Arkadan da bir sürü flare var. Ama bir kafa kafaya gireriz ya A onunla. Sarar. Vuramadık. Her neyse dostlar, bu uçakla bir daha geri dönemiyorsunuz. Dönmeye çalışırsam büyük ihtimal patates ederler beni. Şimdi şöyle yavaş yavaş dönelim. Evet, MiG yirmi bir var bir adet. Ya A on yanıyor aslında da A ona sallamayacağım. Şöyle F beş. Şu F beşe sallayacağım. Bir de şu MiG'e sallayacağım. Evet, F beşi de vuramadık. MiG'i de vuramadık. Ama şu F beşi bir tarayarak almaya çalışacağım dostlar. Tamam, onu da alamadık. Artık bizim uçağın... Ya şu hareketi yapmamam gerekiyordu. Uçak böyle loop attığı zaman, yani vertikal bir şekilde döndüğümüz zaman hiçbir şey kalmıyor. on sekiz <laughs> saniyelikte yakıtımız kalmış. Gerçekten ilginç. Şöyle yakıtı kısalım dostlar. yüzde yirmiye getireyim. Yavaş yavaş base'e dönelim. Dönebilecek miyiz acaba? yüzde yedi. En azından hız kaybetmiyoruz. Evet, F beşte peşimizde mi? Yok, tamam, F beş bize yetişemiyor şu anda. F dört S önden geliyor. Bu bize büyük ihtimal radar füzesi sallar bir adet. Şuna kafa atalım. Vuramadık. Her neyse, patates olduk. Zaten yakıtımız da bitmişti, iyi oldu. Atlayalım dostlar. Bu oyunun hemen sonunda ne kadar kazandığımızı göstereceğim. Premium araçlarda ne kadar kazandığımızı gösteriyorum. Bir adet base'i yarım yamalak aldık. İki tane de düşman vurduk. Sonra loop attık. Cezasını da çektik. Yakıtımız bitmiş. Hemen devam edelim. Dostlar oyun bitti. Bakalım ne kadar kazanacağız. Bir adet yarım base bombaladık. İki adet de düşman vurduk. Bakın otuz bin Silver Lion vermiş. yedi bine yakında araştırma vermiş. Eğer o base'i tam bombalayabilseydik büyük ihtimal burası sekiz bine yaklaşacaktı. Hatta dokuz bin bile olabilirdi. Şu da elli bin olacaktı. Hemen yeni oyuna geçelim. Dostlar ikinci kalkışımızı yaptık. Afganistan haritasındayız. Bu sefer farklı bir bomba varyantı aldım. Tekerleri de kalkış sırasında bıraktım. Gördüğünüz gibi. Tekerler gitti. Bu sefer uçağı daha az sürtünme veren, uçağın maksimum hızını daha fazla arttıran ama hızlanmasını bir tık düşüren bir bombayla karşınızdayım. Bu normal bombalarımız. Şu, şurada ortada iki bin librelik bomba var. Yanlarda biner librelik, bir de yedi yüz elli librelik bombamız var.
Dostlar, bunun avantajı uçağın hızı. Uçak güzel hızlanıyor. Yani bin üç yüz elli bin dört yüze kadar çıkar hız olarak. Ama dezavantajı da şu, yedi yüz ellilik bombayı atarken dostlar bin, bir Mach'a kadar düşmemiz gerekiyor. Bu da bin iki yüz elliye kadar düşmemiz demek. Bakın şimdi şurayı bombalayacağız. Şu Kifir Kanart büyük ihtimal atacak oraya. Diye. Bakın bırakıyor oraya birazdan. Tam olarak bundan bahsediyorum. Bıraktı. Yani alabildiğini aldı. Şimdi biz de şuraya şöyle hız keselim. beş yapalım. Hepsini bıraktık bombaların. beş tuşuna bastığımız zaman bir anda bırakıyor. Zınk. Evet. Üstümüzü yok ettik. Puanımızı aldık. Şu an düşük T R'da oynuyoruz. Şöyle devam edelim. Arkadan bir sürü uçak belirdi. Şöyle dönelim yavaş yavaş. Su yirmi ikileri avlayabiliriz. Bunlar sonuçta bombardıman. beş adet bizim füzemiz var. Onların on iki adet chaff and flare'ı var Su yirmi ikilerin. Bu rütbede. Gayet yetersiz. Yani kısacası. Şuradan ben bir chaff flare atacağım. Bir de şu MiG yirmi bir bize mi geliyor ya? O bize geliyormuş, evet. Bunu hiç aldırış etmeden dönüp devam edeceğim. Ben seninle kafa atmak istemiyorum, MiG yirmi bir. Senin de bana yetişebileceğini düşünmüyorum zaten. Şu arkadaşa bir füze sallayalım. Ha, bir şey attı. Bir adet daha füze sallayalım buna. Belki vururuz. Evet, vurduk. Gördüğünüz gibi kanattan hasar aldı. Şu an döne döne düşüyor. Ciddi bir hasar vermedik ama uçak kontrolünü kaybetti. iki adet daha füzemiz var. on dakikalık da yakıtımız var. Şu biraz hız keselim dostlar. Şu F dörde döneceğiz çünkü. Vuramadık. Oy, oradan bize bir füze geldi. Şu füze bize geldi. Yani F dörtte şu an dogfight'a girmiş gibi bir şey olduk ama o arkadaşlar, evet bakın flare attım. Şu arkadaşa bir tane sallayalım. Vuruldu. Bizim arkamızda bir adet MiG yirmi üç var. Şu F dörde gideceğim. Sonra da base atacağım yavaştan. Hiç durmayacağım. O bize yetişemez zaten. Max Flare ile chaff atar ki buna da zaten chaff'ine düştü bizim şey. Şöyle dostlar. F dört yani bildiğimiz sıradan. Hop, isabet attık F dörde bir adet. Şimdi iki yüz elli adet topumuz var. Hop. Lan. Hadi oğlum. Neyse, asist alırız en azından. Yavaştan base atalım dostlar. Vuramadık. Uçak o kadar yavaş dönüyor ki. Uçağı kontrol edemedim. Base nerede? Base şurada. Asist aldık. Yine bin dört yüz puan yaptık. Niye bu kadar az kişi var ya bu oyunda? İlginç. Şurada bir adet tornado varmış. Son adammış zaten. Şu tornadoya gidelim, base atıp yapabileceğimiz bir şey yok. Vurursak tornadoyu vururuz.
Düşük tier gelirse zevkli. F on altı falan gelirse bir tık sıkıntı oluyor. Çünkü bu uçak F on altıya karşı motor konusunda da bir tık iyi olabilir ama sonuçta o da F on altı. Eğer yavaş bir anınızı yakalarsa hiçbir türlü kaçamıyorsunuz. Tornado'yu vuracağız. Böyle kilitlenelim. Nereye atış edeceğimizi görelim en azından. Evet, o da patladı. Biz de uçak savarı vuralım son. Mermimiz de tükendi zaten. Uçak savarı da vuramadık. Bakalım bu oyun bize ne kadar kazandıracak. En son oyunda da sadece dogfight atacağım. üç oyun oynayıp bitireceğim. bin dört yüz puan yaptık. Bir adet base bombaladık. Bir adet asist aldık. Bir tane de uçak vurduk. Evet. kırk iki bin puan kazanmışız. kırk iki bin para kazanmışız. altı bin de araştırma puanı. Ortalama altı bin kazanıyorsunuz dostlar bu oyunlarda. Biraz uzatabilsek oyunu. Çünkü oyun çok hızlı bittiği için altı bin kazandık. Biraz uzasaydı oyun, bunun iki katı olsaydı bir adet daha base bombalayacaktım. O zaman çok daha fazla kazanacaktım. Dostlar bu videodan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü bu tarz içerikler daha devam edecek. Ekstradan güncelleme bilgilerinde bizim kanaldan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size güncelleme bilgilerini de sunmaya çalışıyorum. İyi günler, iyi oyunlar.